Gerçekten çok güzeldi.
So good.
Ama bugün biz bunu gerçekten lezzetli bir harca dönüştüreceğiz.
Now, today, we're transforming this into a really delicious filling. A cup of ricotta cheese, and to that I'm gonna add one whole egg at room temperature, quarter cup of sugar.
Bir su bardağı lor peynirine oda sıcaklığında beklettiğim bir yumurtayı ekliyorum. bir bölü dört su bardağı şeker.
Then I wanna add in that semolina and milk mixture and just give this quietest, tiniest little dusting of cinnamon.
Sonra irmikli süt karışımını ekliyorum ve en sessiz, en ufak tarçın tozundan birazcık koyuyorum.
Now, the minute this cinnamon hits the top of this mixture, to me it also conjures up a memory of rice pudding and comfort that I love.
Karışımın üstündeki tarçın bana sütlacı çağrıştırıyor ve tabii ki sevdiğim huzuru. İçine koyduklarımı biraz karıştırıyorum. Ve şimdi ana olayla ilgileneceğim.
So I just give that a little stir to add that in. And now to deal with the main event.
İlk önce şeker portakalını alıyorum.
First, the orange, which really picks up those sweet notes of the sugar and even that hint of cinnamon we put in there.
Hatta içine tarçın bile koyduk. Her zaman ikiye bölerek başlarım.
I always start, no matter what I want from this, by cutting it in half just so I can look at the inside because it's incredible.
İçinde bir sorun olacağından değil elbette. Yalnızca içine bakmak için, çünkü inanılmaz güzel.
These are just cooked whole in simple syrup until some of that juice comes out and you're just left with almost crystallized fruit.
Bunlar şurubun içinde bütün pişirilir. Suyunu alana ve meyveler kristalleşene kadar bırakılır. Diğer taraftan bu lezzetler için fazlasıyla limonlu, kireçli tatlar içeren daha yoğun kıvamlı ağaç kavunu.
On the other side of these flavors is citron, which really has a more of a lemony, limey flavor and is much denser in texture.
Biraz önce hamur buzdolabından çıktı.
Once the dough has come out of the fridge, give it a little press with your hand and then just take it right off the parchment.
Elinizle ona biraz bastırın ve kağıttan ayırın. Gevşemiş hamuru tezgaha koymadan önce tezgahın üstüne biraz un serpiştirin.
And then before I put it down, once it's unstuck, take a little bit from my bowl of flour and just give it a dust.
Mutfağınızın ne kadar büyük ya da küçük olduğu inanın hiç önemli değil.
Now, it doesn't matter how big or small your kitchen is, clear away every bit of space, remove all family members and sharp objects.
Her yeri dağılıyor. Bütün aile üyelerini ve kesici aletleri çıkarın.
Turn the dough right onto the floured surface.
Hamuru unlu yüzeye ters koyun. Kol gücünüz ve merdane ile un denizine saldırıyoruz.
Arm yourself with your rolling pin and a sea of flour we attack. We're looking for a sort of long, thin, imperfect rectangle.
Uzun, ince, kusurlu bir dikdörtgen istiyoruz.
I want to sneak in a little flavor.
Biraz lezzet aşırmak istiyorum.
Remember that butter we melted before?
Daha önceden erittiğimiz tereyağını hatırladınız mı?
We're gonna just spread that right over this dough.
Hamurun üstüne boydan boya sürüyoruz.
And just some powdered sugar in this tray to give that light dusting of powdered sugar.
Ve biraz elenmiş pudra şekeri serpiyoruz. Hamurun üstüne. Şimdi onu rulo yapacağız.
Now we're just gonna roll this up like a jelly roll.
Ama unutmayın, tıka basa tereyağı ve pudra şekeri de var burada.
But remember, I have a gorgeous layer of butter and powdered sugar here, but I still have flour underneath here from the roll.
Ve hamurun altı un dolu. Bu yüzden ilk önce hamuru kaldırıyorum ve fazla unları fırçayla temizliyorum.
So first I'm gonna lift this up and just brush off any excess flour.
Çünkü yalnızca tereyağı ve pudra şekerini istiyorum, unu değil.
I want all that butter and powdered sugar in there, not the flour. Once that dough is completely rolled up, just pop it on the tray and put that in the fridge to give it a little rest.
Bir kere hamuru tamamen rulo yapın ve tepsinin üstüne alın. Ve biraz dinlenmesi için buzdolabına koyun.
And then we'll slice it about one inch thick, and that's where you're gonna start to see all those buttery, sugary layers
Sonra yaklaşık iki buçuk santimetre inceliğinde dilimleyeceğiz. Hepsi tereyağlı, şekerli hamur işi katmanları halinde görünecek.
Coming up, transforming this caramelized fennel cooked in white wine into a really fresh salad with orange and instant fennel tops, and pair that with a whole piece of fish that's just right out of the oven to
Az sonra beyaz şarabın içinde karamelleşen pişmiş rezeneleri gerçekten taze bir salataya dönüştüreceğiz. Portakal ve rezene soğanlarıyla ve pişmiş bütün halindeki bir balıkla eşleştireceğiz. Fırından taşıp İtalya'ya süzülecek.
Now that my dough for my sfogliatelle has been resting in that lovely little flaky jelly roll for a while and getting nice and cold, let me just take it out.
Sfogliatelle için hazırladığım hamurum dinleniyor. Sevimli küçük yapraksı rulo halinde. Güzel ve soğuk olmuş. Çıkarıp yaklaşık iki buçuk santim dilimler yapacağım.
And then I'm just gonna cut those into rounds that are about an inch.
Özel kıvrımları gördünüz mü?
You see all those individual layers.
Bu rulodan sekiz dilim yaptım.
From this first slab, I get about eight rounds, all about a one inch or a little bit more in thickness.
Hepsi yaklaşık iki buçuk santim ya da birazcık daha ince. Ve bunları tepsiye diziyorum. Hala soğuk ve sertler.
Now, just spread them out a little bit on the tray.
Ama birazcık daha dondurucuya koyacağım.
They still feel quite cold and firm, but I'm gonna pop them in the freezer a little bit now that I've cut them and let those layers firm up before we start rolling them.
Kestim ve yuvarlamaya başlamadan önce bunları sertleşmeye bırakıyorum. Şimdi balıklarla uğraşabilirim.
Now I can get to work on the fish.
Evet, sıra geldi balıklara.
So this is a two and a half to three pound whole Spanish mackerel.
Bu yaklaşık bir buçuk iki kilogramlık bütün İspanyol uskumrusu.
And this is something that my father would periodically pull out of his little family repertoire.
Bu babamın periyodik olarak küçük ailesine sunduğu özel yemeklerden biridir.
He'd come home with fish, wrapped up in paper, wrapped up in a bag that was inside a briefcase, inside a suitcase.
Babam eve kağıda sarılı ya da çantada balıkla gelirdi. Bu bir evrak çantası ya da valizdi. Balığın çevresini saran gizemli bir hava vardı.
There was sort of this air of mystery around the fish.
Ne yapıyor diye merak ederdim hep.
And I thought, what's he gonna do?
Kesecek mi, fileto mu yapacak?
He's gonna cut it up, he's gonna make fillets.
Ama babam her zaman balığı bütün kullanırdı.
Always left it whole. Of course, I can't help myself. I just love lemon with fish.
Tabii ki kendime engel olamıyorum. Ben limonlu balığı severim.
I'm just adding a little P S to my dad's recipe by putting a few lemon slices inside the cavity of the fish.
Küçük bir not ekledim babamın tarifine. Balığın içine birkaç limon dilimi koyuyorum ki birazcık tazelik versin.
Nice bit of freshness in there.
Bu balığı pişirmenin en kolay yolu.
Now I'm gonna cook this fish in the simplest way possible.
Babamın yaptığı gibi sezonuna göre tepsiyle fırınlamak.
Just the tips of that stick whole pan in the oven.
Balık iki yüz altmış derecelik ısıda çok sıcak bir tepside fırına girecek.
Fish is going into a five hundred degree oven on a very hot pan.
Ve sonra başlarını kestiğimiz rezeneleri unutmayın.
And then remember all this fennel, the tops that we trimmed off and we caramelized our fennel?
Rezenemizi karamelleştirmeden önce ayırmıştık.
They have a wonderful aroma, kind of like parsley combined with dill.
Harika bir aromaları var. Maydanozla bütünleşmiş dereotu gibi.
And just pop them inside the cavity a little bit.
Ve onlardan balığın içine biraz koyuyoruz.
Now I'm gonna set this aside and let it come a little bit to room temperature.
Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Birazcık oda sıcaklığına gelsin diye.
It won't be such a shock goes in that pan in the oven.
Böylece fırındaki kızgın tepsiye girdiğinde zavallı balık şok geçirmemiş olacak.
Let's talk about finishing that caramelized fennel and turning this into a really fresh combination with the whole roasted fish.
Hadi karamelleşmiş rezeneyi bitirmeyi ve bunu taze bütün kızarmış balıkla kombinasyon haline dönüştürmeyi konuşalım. Ve benim için bu ceviz sosu yaklaşık bir bölü dört su bardağı kızarttığım ve birazcık soğuttuğum cevizle kolayca yapılıyor.
And for me, that's a walnut pesto made simply by taking about a quarter cup of walnuts, which I've toasted and cooled slightly, give them a little rough chop, and then just pop these in the mortar and pestle, and then a pinch of coarse sea salt.
Ve onları irice doğrayarak başlayabilirsiniz. Sonra havanın içine koyun. Birazcık iri deniz tuzu ekleyin.
Now I'm gonna get that extra reinforcement in, and for me, that's hazelnut oil.
Ekstradan güçlendirmek istiyorum ve bunu fındık yağı ile yapmak istiyorum.
I love the combination of hazelnut oil with walnuts.
Cevizle fındık yağının kombinasyonunu çok seviyorum.
I think it just tastes like walnut times ten.
Bence ceviz tadını on kat artırıyor.
So add a quarter cup in, and then I wanna add just the tiniest splash of orange liqueur add that brightness juice for lemon.
bir bölü dört su bardağı fındık yağı ekliyorum. Ve sonra küçük damlalarla portakal likörü koymak istiyorum. Parlaklık için limon suyu.
Give that all a nice stir.
Hepsini güzelce karıştırın.
Tastes terrific.
Harika.
So now that this is finished, let's get this fish in the oven.
Bitti. Hadi balığı fırına sürelim.
So start with a little layer of pepper, then a touch of olive oil, and then a sprinkle of salt.
Birazcık karabiberle başlayalım. Sonra birazcık zeytinyağı ve bir tutamcık tuz.
This is a very sort of athletic moment.
Bu çok atletik bir an.
What my father would do is then pick up the fish and, like a college football player, run towards the oven, swing open the oven door, swing the fish in,
Babamın balığı tutuşu ve bir lisedeki futbol oyuncusu gibi fırına doğru koşmasına benziyor. Fırının kapağını açıp balığı içine sokun ve kapağı kapatın.
and slam it shut.
Cızırdama sesini duydunuz mu?
Did you hear that sizzling sound?
Bu babamın tepsiyi neden baştan fırına koyduğunu gösteriyor işte.
That's why he would always put the pan in the oven beforehand.
Balığın üstüne bir iki delik açmak gibi.
It's like a one two punch on this fish.
Yaklaşık yirmi yirmi iki dakika pişireceğim ve fırından çıkarıp daha sonra tadına bakacağım.
I'm gonna cook that for about twenty to twenty-two minutes. I'm gonna take it out of the oven and enjoy. I wanna get to work rolling the sfogliatelle.
Sfogliatellalarla işe koyulmak istiyorum.
So I've had them in the freezer for a little while to allow those layers to really firm up a little bit.
Onları bir süre dondurucuda beklettim. Birazcık daha bunların sertleşmesine izin vermek için ve şimdi her birini yapmaya başlıyoruz.
And now we begin the process of making each one.
Eğer kenarları çatlamaya ya da bozulmaya başlarsa küçük bir kurnazlık yapıp birazcık yağ süreceğim ve hamurun üstüne kesinlikle birazcık yağ süreceğim.
If the edges start to crack or get a little uneven, here's where I pull out my little trick. Just a little touch of shortening. I just put some right there on there.
Her zaman her şeyi onarmaya yardımcı olur bu.
And that's certainly a, a little shortening oil helps with the crisp factor of anything.
Ve sonra hamuru açıyoruz. İşte benim yaptığım gibi.
And then push this dough out.
Ve lezzetli lorlu harcı koymaya artık hazırız.
And now we're ready to put in the delicious ricotta filling.
Nazikçe elinizde bardak gibi tutun. Bir çorba kaşığı dolusu lorlu harcı tam ortasına koyun.
Gently cupping this in your hand. Put a spoonful of the ricotta filling in the center, right in that little cavity.
Küçük çukuru düzeltin. Ve yatakta sarar gibi yaptığımızı işte görüyorsunuz.
And you see it's just like tucking this into bed. And you can see that what you end up with is kind of like a little a medium-sized clamshell.
Yaptığımız şeyin içindeki dolguyla birlikte orta boy bir midyeye benzediğini görebilirsiniz.
The filling inside, fold it over.
Evet, katlandı. Tepsiye koyabilirsiniz.
Just put that on the tray.
Ve sonra
And then I'll pop these in the oven at four hundred fifty degrees for about twenty minutes.
iki yüz otuz derecelik fırında pişireceğim ve yaklaşık yirmi dakika.
Next up, cut into our full roasted mackerel, bursting with those lemon slices, mix it with the fennel salad, fresh orange slices, and walnut pesto, and top it off by biting into my crunchy sfogliatelle with ricotta filling.
Az sonra limon dilimleriyle dolup taşan bütün kızarmış uskumrumuzu keseceğiz. Rezene salatasını taze portakal dilimleriyle ve ceviz sosuyla karıştıracağız. Çıtır çıtır lorlu sfogliatellerimizin üstünü süsleyip ısırmaya hazır hale getireceğiz.
This is so good.
Hmm, bu çok güzel.
I'm getting together the last components for my fennel side dish.
Rezeneli garnitürüm için son malzemeleri bir araya getiriyorum. Portakalı birer dilim atlayarak kesiyorum.
I'm just sectioning an orange and then just cutting in between the ribs.
Etrafını tamamen dolaştıktan sonra kasede fazladan su oluşturmak için portakalı iyice sıkıyorum.
Once I've cut all around, just give it a little squeeze to catch all that extra juice in the bowl.
Bir araya getirmek için neredeyse hazır.
This is really almost ready to pull together.
Ve şimdi balığımızı kontrol edelim.
Let's check on our fish. This looks just like it did when I was a kid.
Çocukken yaptığımız bir şeye benziyor.
It looks almost cemented to the pan, and you see how it's just bubbling underneath there.
Neredeyse tepsiye yapışmış. Alttaki baloncukları görebilirsiniz. Şöyle düşündüğünüzü duyar gibiyim.
Now I know you're thinking it's hard to cook a whole fish.
Bir balığı bütün olarak pişirmek zordur.
How do you really know it's done? Well, a couple of things.
Piştiğini nereden biliyorsun?
I always check to make sure the eyes are white when I take it out of the oven.
Birkaç şeyden biliyorum. Fırından çıkardığımda gözlerin beyaz olup olmadığını her zaman kontrol ederim.
Also, when it starts to be cooked through, you'll get little cracks in the skin.
Ayrıca tamamen pişmeye başladığında derisinde küçük çatlaklar görürsünüz.
So once the fish is cooked and I see those little telltale signs like this, I'm gonna get it off that hot pan and get it resting.
Balığın piştiğini belirten bu işaretleri gördüğümde onu çıkarır ve dinlendiririm. İşte benim karamelleşmiş rezenem, portakal likörlü ve fındık yağlı ceviz sosum.
So I have my caramelized fennel, I have a walnut pesto with that hazelnut oil, a touch of orange Fresh oranges, and just that one little touch of green freshness and some arugula leaves.
Taze portakallar, bir tutam yeşillik tazelik ve biraz roka yaprağı. Topladığımız rezene yapraklarını balığın içine koymayı unutmayalım.
Let's not forget the fennel fronds that we picked up from inside the cavity of the fish.
Ayrıca bu saplar ve roka yapraklarını hazırladığımız fındık yağlı sosla birlikte karıştırmak istiyorum.
I also want to use a little bit of this stalk, pinch of arugula leaves, and drizzle with the pesto, and then just give it a nice toss.
Bu salatayı yan yana koyup balığımızı alalım. Kılçıklarını çıkarmak gerçekten kolay. Yaptığım şey üstten kesmek.
So I'll put the salad to the side and get to my fish.
Alta küçük bir kesik atmak ve keskin bir bıçakla nazik bir testere hareketi yapmak.
Now this is really easy to take off the bone. What I do is I make a cut just at the very top, make a little cut at the bottom, and then in a gentle slide motion with a nice sharp knife, and you'll feel the bone go in there a little bit.
Ve kılçığı hissederseniz burada, işte sesini duydunuz mu? Birazcık kaldırın. Ve şimdi en eğlenceli kısma geldik diyebilirim.
You hear that? And then just lift a little bit.
İşte bu kadar.
And now for the fun part, the tasting.
Hmm, çok güzel görünüyor. Ve şimdi onu tatmak istiyorum.
A lot of pressure today 'cause you know, I have to do my father proud and make sure this fish came out just so.
Bugün çok stresli bir gündü biliyorsunuz. Babamın övgüsünü almak zorundayım.
Wow. The texture of this fish is just so tender.
Vay canına. Bu balık oldukça yumuşak.
It's not only the flesh of the fish, but it's also that wonderful skin that gives that additional flavor.
Balığın sadece eti değil, derisi de fazladan bir tat veriyor.
Now for the salad.
Şimdi sıra salatada.
Mm.
Hmm.
First I get the bite from the fennel, that caramelly taste, that chili bite, and then the freshness of that raw fennel we put in and the orange all just works so nicely with a really clean flavor of the fish.
İlk aldığım tat rezenenin gevrekliği, pul biberli, karamelli tat ve sonra da koyduğumuz çiğ rezenenin tazeliği ve portakalla da balığın tadıyla harika bir uyum sağlamış. Peki ya bizim sfogliatellemiz?
Now what about our sfogliatella?
Hadi ona bakalım.
Wow.
Vay canına, harika görünüyorlar.
Just give a little sprinkle of powdered sugar on top.
Üstüne biraz pudra şekeri serpelim.
This is not the kind of dessert you put on a plate.
Bu tabakta yenilebilecek bir tatlı değil.
You eat it alone right off the tray.
Bunu tek başına tepsiden alıp yiyebilirsiniz.
Mm.
Hmm.
The flake of the dough, that hint of cinnamon, the orange, the lemon, all comes through, and it's so intense because it's all warm.
Hamurun ince gevrek tabakası, tarçının, portakalın ve limonun çeşnisi hepsi bir araya geliyor ve çok yoğun bir tat oluyor.
These are the kinds of touches and techniques that contributed to my wanting to become a professional chef and a very athletic home cook.
Çünkü hepsi sıcak. Bunlar profesyonel bir aşçı ve çok atletik bir ev aşçısı olma amacıma katkıda bulunan teknikler ve dokunuşlar.
Her anından tad alacağınız sağlıklı ve keyifli bir hayat nerede? En lezzetli yemek tarifleri, harika bir tatlı yapmanın püf noktaları, sağlıklı yaşam için ihtiyacınız olan tüyolar ve daha fazlasıyla.